Ekonomi şu an olmayan ekonomiyi dolar bazında ölçüyoruz. Yani bizim ülkemiz bir üretim ülkesi değil, ülkeyi batırdılar. Yani her şey dolar üzerinden geliyor. Amerika'ya kafa tutuyoruz. Yani böyle bir şey olması imkansız. Her şeyin dolar üzerinden geldiği bir ülkeye dolara meydan okumak ülke zaten ekonominin yükselmesi demek.
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Bu ekonominin sorumlusu tabii ki de Kılıçdaroğlu, çünkü iktidarda değil.
Baştaki abi kim olacak?
Hiçbir yetki hakkı yok. O yüzden Kılıçdaroğlu diyorum ben. Yani çünkü hükümetin hiçbir alakası yok. Hükümet yönetmiyor zaten ülkeyi. Ben öyle düşünüyorum. İroni yapıyorum tabii ki. Gerçek.
Ee, peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Oo.
Her şey torpille olduğu bir ülkede bunu yaşamamak imkansız. Adam gibi sağlam bir mevkiniz varsa hiç yatın, iki üç şey söyleyin.
Buyur.
Buyurun, gel git abi. Bunlar böyle yani. Artık ülke sistemi böyle. Birine yalakalık yapma, yalamadan da olmuyor yani abi.
Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle uğraşıyorsun?
on üç yaşındayım.
on iki on üç yaşında ekonomiyle uğraşıyorsun.
Yani bunu biz de istemezdik ama bunu mecbur bırakıyorlar bizi.
Kim mecbur bıraktı bizi bu hale?
Kılıçdaroğlu.
Baştaki abi kim olacak?
Niye konuş? Korkuyor muyuz konuşmaya?
Abi ne yapalım, adam her şey cez her şey Silivri Sil, Silivri soğuktur falan filan diyorlar.
Abi şimdi Abi şimdi insanların konuşma baskı altında bırakıyorlar.
Hani özgür
Böylelikle iktidarı yöneteceklerini zannediyorlar.
hani özgür
İnsanlara gidip de sizi, siz hapse atarım, böyle yaparım dersen tabii ki ülkede eleştiri olmaz.
Evet abi.
Tabii ki de millet sana oy verir. Çünkü adamları tehdit ediyorsun. Açık açık diyorsun ki bana küfredeni ben hapse tıkarım diyorsun.
Bir şey diyeyim mi?
Adamlar seni nasıl eleştirsin, nasıl argo kullansın? Yani benim demek istediğim yani onlar değil. Adamı argo altında eleştirmeyi kapatıyorlar. Ben gelecekte belki mimar olacağım, mühendis olacağım, belki yönetim birimi olacağım. Yani ilk önce vizyonlarımızı büyük tutalım. Yani gidip de ben parti başkanı olamam, o olamam, bu olamam dediğimiz adam ilkokul mezunu, adam ülkenin başına geçti. Ya olan ortada, bir şey de diyemiyorum. Olsak daha iyi olurdu. Z kuşağından en azından okumuş biri geçseydi, ekonomiden anlayan milletvekillerini hiç yoktan kendi ilkokul mezunusun. Ya ona göre yetkili kişileri göreve alsaydı yine ülke ekonomisini izledi. Gidip sen yandaşları koyarsan tabii ki de böyle olmaz. İşler torpille yürüyor.